Minik Ayıcık Miro'nun Okul Macerası. Bir zamanlar ormanın kenarındaki küçük bir evde minik ayıcık Miro yaşarmış. Miro çok tatlı, meraklı ama biraz da utangaç bir ayıcıkmış. Yaz tatili boyunca annesiyle oyunlar oynamış, çiçek toplamış, dere kenarında taş sektirmiş. Ama şimdi okullar açılıyormuş. Miro bir sabah gözlerini açtığında çok tuhaf hissediyormuş. Kalbi pıt pıt atıyor, karnında kelebekler uçuyormuş sanki. Okul çantasını bile hazırlamak istememiş. "Anneciğim," demiş Miro, "ben bugün gitmesem olmaz mı? Karnımda bir tuhaflık var." Annesi gülümseyerek Miro'yu kucaklamış. "Mirocuğum, bu hissettiğin şeyin adı kaygı. Bazen yeni bir yere gideceğimizde olur. Ama korkma, çünkü okul çok eğlenceli bir yer." Miro biraz düşünmüş. "Ama ya kimse benimle oynamazsa?" "Eğer sen gülümser ve benim adım Miro, senin adın ne dersen, bak göreceksin herkes seninle arkadaş olmak isteyecek," demiş annesi. Ertesi sabah Miro cesaretini toplayıp okul servisine binmiş. Gözleri dolmuş ama annesinin sözlerini hatırlamış. Cesur olmak korkmamak değil, korkarken adım atabilmektir. Okulda minik fil Fifi hemen yanına gelmiş. "Merhaba, yeni misin? Gel birlikte oynayalım." Miro'nun gözleri parlamış. Korktuğu hiçbir şey olmamış. Hatta öğretmeni çok tatlıymış. Arkadaşları çok yardımsevermiş. O gün Miro resim yapmış, oyun oynamış ve yeni şarkılar öğrenmiş. Eve döndüğünde kocaman bir gülümsemeyle annesine sarılmış. "Anne, okul süper bir yer. Keşke daha önce başlasaydım." O günden sonra Miro her sabah çantasını heyecanla hazırlamış. Çünkü artık biliyormuş, yeni şeyler denemek bazen biraz korkutucu olabilir. Ama içinde cesaret varsa her şey çok güzel olur.